At bakayım at. At da koltuğunun altına vere verem şu tavlayı.
Ya Nevzat, taşları göremiyoruz be oğlum. Şu tepeye bir lamba falan yapsana abicim ya.
Pinti bu, pinti.
Elektrik kaç para geliyor haberin var mı senin? Çay içiyorsun yetmiş beş kuruşa, elektrik geliyor eşek yüküyle.
Herif harbiden pinti ya.
Gelir abi gelir. Herkese geliyor. En çok kaçak elektriği kim kullanıyor? Oralar işte abicim. Güneydoğu.
At bakayım at. At, kapın kalmadı daha. At hadi.
Adamlar kaçak takılıyor. Biz de ne yapıyoruz? Eşek gibi ödüyoruz.
Öyle vallahi. Devlet de ne diyor? Ama silah kapıp dağa falan çıkmayın. Elektriğiniz suyunuz benden. Oh kebap vallahi.
Kapsınlar abi. Kapsınlar. Çıksınlar da. Ne olacaksa olsun. Bölünecekler mi? Ayrılacaklar mı? Biz de rahat edelim. Bu ne ya? Bölünsün gitsinler abi. Verelim gitsin ya.
Osman, boş ver kardeşim. Dangalak dangalak konuşuyor. Boş ver.
Serbülent, sakın kalkma yerinden.
Yapma Osman.
Sakın.
Osman.
Oo Rambo. Sen de mi buradaydın ya?
Sen babanın malını mı veriyorsun?
Ne dedin? Anlamadım.
Dedim ki sen babanın malını mı veriyorsun?
Git lan işine. Veriyorum, var mı? Senden izin mi alacağım lan psikopat? Hadi yürü.
Seni gebertirim. Seni gebertirim. Ertesi gün ikimizi de gazeteye yazarlar. Derler ki Güneydoğu'da görev yapan bir uzman jandarma da kafayı yedi. Etrafa dehşet saçtı. Ha? Yazarlar, yazarlar. Yazarlar. Ama ne olur? Ben burada senin ecdadını. İki gün sonra unutulur gidersin. Anladın mı lan?
Bırak lan, manyak mısın sen?
Osman hadi gidelim kardeşim. Hadi yürü. Hadi yürü.
Manyağa bak ya.
Sizin elektriğiniz.